Aydın'ın olmazsa olmazı incir.
Kırmızı incirim.
İncirin zamanı değil henüz ama kurusu var.
Şu an evet.
Harika görünüyor. İncir. İncirin faydaları nelerdir abla? Ben biliyorum artık, öğrendim. İncir, incir çok faydalı. Bağırsaklara çok faydalı olduğunu biliyorum. Kan akışını hızlandırdığını biliyorum.
Andırdığını biliyorsunuz.
Başka neler var?
İncir hayat.
Güzelleştiriyor. Ya.
Evet.
Kur'an-ı Kerim'de de geçen zeytin, incir.
3 Kur'an-ı Kerim'de 3 defa incir, 7 defa zeytin geçiyor.
Evet.
Japonlar da bunu hayata yeniden doğuş olarak.
Doğru.
3 incir, 7 zincir mucizesi.
Adlandırıyor. Doğru. Ne faydaları var abla? Cildin çok güzel mesela. İncirden mi kız? Ha, bebek gibisin maşallah.
Yani incirin en çok bağırsak sistemimize faydası var.
Doğru. Ye gitsin.
<laughs>
<laughs> Değil mi? Ye, bulduysan ye.
Kesinlikle. <laughs> Kesinlikle. Yani bunu yerken de muhakkak içine
Bu sene kilosu ne kadar incirin?
mesela kilosu 150 ile
200 arası.